Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugüne ait koronavirüs tablosu açıklandı. Bugün üç yüz otuz dört bin beş yüz otuz beş test yapıldı. Vaka sayısı maalesef yirmi yedi bin sekiz yüz iki, vefat sayısı maalesef iki yüz yetmiş altı, iyileşen sayısı yirmi dokuz bin yüz doksan bir. Arkadaşlar günler geçtikçe uzaktan eğitime geçme ihtimalimiz gittikçe artıyor. Çünkü vaka sayıları maalesef gittikçe artmakta. Bildiğiniz gibi vaka sayısı yirmi iki bin iken dün yirmi beş bine, bugün de yirmi sekiz bine yükseldi. Sizlere daha önceki videolarımda da bu durumu belirtmiştim. Okullarımızın uzaktan eğitime geçip geçmemesi tamamıyla vaka sayılarına bağlıydı arkadaşlar. Çünkü bir yerden sonra vakalar çok ciddi boyutlarda olacağı için okullarımız uzaktan eğitime geçme zorunda, mecburiyetinde kalacaktı arkadaşlar. Ve maalesef vaka sayıları da şu an için artmaya devam ediyor. Tabii ki önümüzdeki günlerde, çünkü okullar açılalı sekiz dokuz gün oldu. Önümüzdeki günlerde vaka sayılarının daha da artması uzmanlar tarafından beklenildiği söyleniyor. Biz tabii ki önümüzdeki günlerde yakından inceleyip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız günlük koronavirüs tablosuna ve uzaktan eğitime geçip geçmeyeceğimiz hakkındaki yorumlara hızlıca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Vaka sayıları bu şekilde gittikçe uzaktan eğitime geçeceğiz diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.